Şimdi bu korona belasını başka ülkeler ciddiye alır almaz onu bilemem. Ama bizim ciddiye almamız gerekiyor. Bakın ne deniyor? İhtiyat akçeleri bile sıfırlandı. O işsizlik fonunda biriken paralar da harcandı. E para olmayınca, insanlar çalışmayınca nasıl geçinecekler böyle bir ortamda? Şimdi herkesin kafasında bu soru var. Bu işte mücadele için para kaynaklarımız az. Görünen köy kılavuz istemiyor. He, ne yapmamız lazım? O kaynağı buldum. Hani bu A K P iktidarında ihale üstüne ihale alanlar var ya, hani o dört beş firma, dört beş isim. O ihale alanlar belli. Kimler ne kadar aldı, ne kadar kazandı, ne kadar gayrimenkulleri var hepsi ortada. on sekiz sene bu devletten bir sürü para kazandınız. Şimdi ne yapacaksınız? Elinizi cebinize atacaksınız. Kasaya para koyacaksınız. Ben veremem çünkü benim param yok. Ben ihale almadım. A K P'nin iktidarıyla birlikte kim para üstüne para katmışsa onlar şimdi ne yapacaklar? Ellerini cebine atacaklar. seksen üç milyona para lazım. Bir tartışma yaratma peşinde değilim. Ama gerçekler ortada. Milyonlarca aile ne yapacak? E hadi sizin her şeyiniz var. O aileler ne yapacak? Ya gerekirse olağanüstü hal ilan edin. Kimse dışarı çıkmasın. Bu lanet virüs bitsin. Herkes normal hayatına dönsün. Ama şunu mutlaka yapın. O ihale alanlar var ya, hepsinden paraları alın, vermek zorundalar. Bakın vermek zorundalar. seksen üç milyon insanın üzerinden para kazandılar. Üzerinden geçmediğimiz köprülerin parasını almıyor musunuz? Şimdi ne yapacaksınız? Elinizi cebinize atacaksınız. İşte size kaynak. O kadar ihaleyi ben almış olsaydım şu anda çoktan kasaya para aktarmıştım. Son olarak şunu söyleyeceğim. Kimse kimseyle boşuna tartışmasın. Ben kaynağı da söyledim. El ele vereceğiz. Bu illetten kurtulacağız.